Türkiye Kamu Sen ve Türk Tarım Orman Sen'in birinci olağan genel kurulu GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Eğitim Merkezi salonunda yapıldı.
Şanlıurfa Türk Tarım Orman-Sen olarak 30 yıla yakındır Türkiye Kamu Sen çatısı altında birleşmiş bir şeyiz, konfederasyonun kuruluşuyuz. Bu süreç zarfında gerekli çalışmaları yaparak bugünlere kadar geldik. En son şubemizi Urfa'da kurduk. 30. şubemizi kurduk. Türk Tarım Orman-Sen olarak Şanlıurfa'ya bir şube kazandırmış olduk. Bu konuda Genel Başkanımız Ahmet Demirci Başkanımız, Mustafa Başkanımız ve tüm yönetimine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kurula Türk Tarım Orman Sen Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Buyruk, Türk Sağlık Sen Şube Başkanı Selami Balcı'nın yanı sıra çok sayıda delege katılım sağladı.
Burada yeni bir şube kurduk. Türkiye'nin birçok yerinde yeni şubeler kurmaktayız. Bu son dönemde 8. şubemiz, yeni kurulan 8. şubemiz, toplamda da 33 tane şube sayısını yakalamış bulunmaktayız. Türkiye genelinde 33. şubemiz de bugün Allah nasip ederse Şanlıurfa şubemiz olacak. Şanlıurfa şubemiz burada bizim cevhal arkadaşlarımızın, yani bir elin parmakları kadar sayısı olan arkadaşlarımızın yıllardan beri vermiş oldukları bir mücadelenin, bir birikimin toyunu bugün yaşatıyorlar bizlere. Çok mutluyuz.